Üç aydır ertelenmiş olan faturalar tek tek yurttaşı, depremzedeyi mağdur edecek şekilde ve çok yüksek miktarda faturalar insanların evlerine geldi. Çadırlarına geldi. Belki de olmayan, belki de olmayan duvarlarına bırakıldı. Bunu kabul etmek mümkün değil. Depremin üzerinden aylar geçti. Hala depremin mağduriyeti giderilmiş değildir. Hala bu iktidar bir tane açıklama bile yapmış değildir. İnsanların evleri ne zaman yapılacak? Nerede yapılacak? Ne şekilde yurttaşa verilecek? Hala iktidar bunları açıklayabilmiş, yurttaşı bu konuda bilgilendirmiş değildir. Bu iktidar suç işlemeye devam ediyor bunu yaparak. Bununla da yetinmeyip hala deprem bölgelerinde bize gelen bilgiler ve gidip kendi gözümüzle gördüklerimiz bu bilgileri teyit ediyor. İnsanların çadıra, konteynere hala ihtiyaçları var. Kuru gıdaya, hijyene, banyoya, tuvalete, çamaşır yıkamaya hala ihtiyaçları var ve bir insanın temel ihtiyacı olan bu gereksinimler hala karşılanabilmiş değil. Bunları karşılamayan iktidar, buna para ayırmayanlar, yurt içi ve yurt dışından gelen yardımları kendi yandaşlarına peşkeş çekenler, şimdi elektrik faturası, doğalgaz faturası diye, su faturası diye evleri yıkılmış olan insanlara fatura getirme utancıyla karşı karşıyalar. Onlar bundan utanıyor mu bilmiyoruz ama utanmalılar. Utanç verici bir tablo bu. Bütün dünya bize yardım etmeye çalışırken bu ülkenin iktidarı utanmadan seçimlerden hemen sonra faturaları peş peşe yurttaşa yolladı. Bunu parlamentoda dile getirdik. Parlamentoda dile getirmeye de devam edeceğiz ve değerli yurttaşlarımız burada bir irade beyanında bulundular. Bu faturaları ödemeyecekler. Faturaları erteleme diye bir şey olmaz. Burada başta Hatay, Adıyaman, Maraş olmak üzere on bir ilimizi etkisi altına alan deprem, depremde insanlar bahsini ettiğim özellikle bu üç ilimizde sadece evlerini kaybetmedi. İş yerlerini kaybetti, işlerini kaybetti ve kaybettiğimiz canlarımızın üzerine bizim bunları konuşuyor olmamız bu iktidarın utancıdır. Bizler acılarımızı bile yaşamamıza müsaade etmediler. On binlerce insan yaşamını kaybetti. Bunun hesabını veren yok. Ve burada bir kez daha sizlerin huzurunda depremde yitirdiğimiz bütün canları saygıyla anıyorum. Ve onları asla unutmayacağız.